Kadınlar Ne İster T V'ye hoş geldiniz. Diyelim ki kızartma yağıyla işiniz bitti. Şimdi bunu ne yapacağız? Lavaboya dökemem çünkü hem doğaya zararlı hem de tesisata zararlı. E ben bu şekilde çöpe dökemem. Benim bulduğum, kendi kendime bulduğum bir şey var. Yağın içine bir iki kaşık un atıyorum. Bunu iyice yağ yediriyorum. Gördüğünüz gibi topak topak oluyor. Daha sonra biraz havlu kağıt alıyorum. Bu topak topak olmuş yağları büyük bir kolaylıkla çöpün içine sıyırıyorum. Sonra biraz Sunlight Cift alıyorum. İşte bu kadar kolay. Sizin de bildiğiniz buna benzer şeyler varsa lütfen bana yazın. kadınlar ne ister nokta T V veya facebook nokta com slash kadınlar ne ister'den bana ulaşabilirsiniz.